Burada bir delik görünüyor. Bayağı da derin gibi. Ömer içeri girdi, kayboldu bakalım. Ben de varayım bakalım ne yapıyor. Evet, burası yukarı Gergeme. Burada da yukarı Gergeme'nin bir deresi var. Pek inip çıkılmayan bir yere. 60 senedir ben bu dereye inip çıkmam. Çocukluğumuzda ara sıra inip çıkabilirdik. 40-50 sene önce bu derenin karşı tarafı tamamen ev idi, yerleşim yeriydi. De burada asıl dikkatimizi çeken şu karşıdaki evin duvarına da dikkat edersek tam dereye yüz. Sıfır yani. Bunu buraya nasıl çekmişler? Hangi amaçla çekmişler? Bu duvarı niye böyle örmüşler? Biraz geriden örmemişler. Düşünmeye değer. Bu evlerin altı hep küçük küçük mağara, in şeklinde. Şimdi buradan aşağı derenin tabanına inmemiz imkansız. Aşağıdan dolanıp bu derenin tabanına inip son durumunu bir gözden geçireceğiz.
Yüksek yeri veya derenin başlangıç yeri diyebilirim.
Evet. Evet, burası derenin yukarıdan gelirken başlangıç yeri. Bak şuralar hep şey. Hep baca bak buralarda.
Şura ne ya? Neydi vardı hocam orada?
Buralar işte neyse ne yaptılarsa oralarda. Hep mağara şeklinde küçük yerler.
Buralarda susam büyüyordu değil mi hocam?
Evet, buralarda işte eskiden şu bulunduğumuz yerler hep ev idi. İşte şurada belli bak, duvarlarından falan belli, yıkıntılardan. Evet, buralardan inemeyiz. Aşağılardan dolanıp gelmemiz lazım. Bu taşlar eski buradaki olan evlerin taşları. Bu taşlar da şu karşımızda görülen Gölen kayasından kırılmış zamanında. Evet, burası Gergeme'nin kayabaşı dediğimiz yer. Üzerinde yıkık olan o duvarların olduğu yerde Gergeme'nin en eski kahvehanesi. Ve yukarıda bayrağımız.
Evet. Karşı taraf görünen yerler eski güvercinlikler. Şu manzaranın güzelliğine bir bakalım, muhteşemliğine. Bulunduğumuz yer geçmişte dereye yüz tamamen eviydi buralar. Üzerinde bulunduğumuz yol eski bayrağı dediğimiz yer. Gergeme'nin en dik yokuşu burası. Buradan insanlar ve hayvanlar döne döne çıkıp inerlerdi. Geçmişte buradaki olan evlere yukarıdan kaya düşmeler olmuş, yaşanmış. Evet, bu afet bölgesi ilan edilmiş ve Gergeme aşağı Gergeme'ye taşınmış. Düz araziye evler yapılarak. Zaten geçen senelerde de burada bir kaya düşmesi oldu yola.
He.
Şuraya, bu yola. Gergeme küçük bir yer gibi bilinir ama geze geze kolay kolay bitmez. Bak Ömer'im, bu yukarıdaki evler de bak, dikkat edersen kayayla dümdüz aşağı doğru.
Evet, dümdüz he hocam ya.
Hayır, o uçlara hangi cesaretle gelip de bu duvarları, bu evleri yaptınız? Bu Gergeme'de bütün bunlara rağmen çok güzel bir hayat vardı. Evet, şurada büyük bir kaya yukarıdan kopmuş. Daha başkaları da var aşağılarda.
Evet, bu dereden 365 gün sürekli su akardı, hiç kesilmezdi. Ve burada orman gibi ağaçlar vardı. Onların bir kısmı kurumuş, yıkılmış ağaçlar, ölmüş. Ama buradan ağaçları çıkartmak da bir mesele. Evet.
Hocam çok ilginç bir şey.
Şurada bir dere. Şey in.
Bacası bile var hocam.
Bak burada bacası bile var. Ama kapanmış. Şurada takalar var. Burada zamanında hayvan beslemişler. Çünkü şuralar musur yerleri. Hayvanların yiyeceklerinin konduğu yerler. Derenin tabanına ineceğiz. Oradan yukarı doğru devam edeceğiz. Evet, derenin en tabanına indik. Burada bir kaynak vardı şurada. Kaybolmuş. Buzdolabının olmadığı dönemlerde buradan bilhassa Ramazan aylarında falan evimize su taşırdık. Önceki geldiğimde bu çeşmenin yerini bulamamıştım ama bu sefer Ömer'imin sayesinde bulduk.
Burada olduğunu söyle.
Burası ağaç mezarlığı. Burada doğal bir set oluşmuş. Burayı kapatmış. Burada çok kar var. İlerlemek bayağı bir zor gibi. Bakalım oradan çıkabilir miyiz?
Buradan çıkamazdık hocam.
Çıkamaz mıyız?
Yok.
O zaman geri döneceğiz.
Dur bakayım bir tane. Yok, geri dönmeyecek. Ya şuradan çıkacak.
Rivayete göre bu mağaralardan, inlerden Bünyan'a ulaşanlar var. Ama kapanmış şimdi. Yarasaların tam sığınabileceği yerler. Eski bir güvercinlik. Güvercinlerin girip çıkma deliği orada. Aynı zamanda havalandırma bacası. Şurada da kuşların yavru yaptığı takalar var. Adım adım yukarı doğru ilerliyoruz.
Değil mi ki?
Evet, buralarda zamanında ne ömürler yaşanmış, neler yapılmış. Bak şuradan alt kata inen bir baca. Dikkat etmezsek kendimizi aşağıda bulabiliriz. Buralar hep labirent gibi. Bir mağaradan diğerine geçişler var. Bazı yerlerde de göçükler oluşmuş. Her tarafta kuşluklar var. Burada bir delik görünüyor. Bayağı da derin gibi. Ömer içeri girdi, kayboldu bakalım. Ben de varayım bakalım ne yapıyor. Burası çok derin.
Hocam derinliğini gördün. Mesafeyi.
Ney buralar?
Vallahi şimdi taha var hocam.
Evet, şurada büyükçe bir taka var.
Daha da şu sağ taraftan yerler gidiyor hocam.
Evet.
Bir de sana şunu göstereceğim. Bir de şuraya çeker misin hocam? Bak.
Nereyi?
Bak. Şunları çeker misin hocam bak.
Ha, burada yarasa değil mi şey?
Yarasa da evet hocam.
Yarasa gübresi.
Yarasa gübresi çok değerli bir gübre.
Evet. İşte buraya yarasalar için tam bir sığınak. Şu tarafa doğru da gidiyor. Evet. Derenin hemen hemen orta yerine yaklaştık. Karşı taraf güvercinlikler, onlardan bir tanesi de bizimmiş zamanında. Şurada suyun çağlağı vardı. Çağlak yapardı burada. Şuradan aşağıdan. Bu aşağıda balıklar yaşardı.
Balık olur muydu hocam?
Bu tabii burada balık olurdu. Çünkü 365 gün burada su hiç kesilmezdi. Şimdi suyun zerresi yok burada.
Evet.
Evet, gene deriye yüz olan evlerin duvarları. Çağlağın olduğu yer burası. Dere boyu yukarı doğru ilerliyoruz. Buradaki ağaçlar işte susuzluktan kurumuş. Geçmişte burası sanki bir orman gibiydi. Evet, burada büyük bir ağaç ölmüş. Şurada gene takalar var. Bak yukarıda da hep takalar. Evet, derenin üst tarafına doğru yaklaşıyoruz. Yamaçlardan kopmuş kaya parçaları derenin tabanlarında.
Gelmişken zor mor demeyelim. Derenin en sonuna varalım. İşte yukarıdaki eski evlerin duvarları uçurumun kenarında. Yukarıdan çektiğimiz evi şimdi bir de derenin tabanından görüntülüyoruz. Gergeme'de doğup büyüdüğü halde Ömer'in buraya gelip gitmeyen, burayı bilmeyenler olabilir yani.
Evet. Ben ilk defa geliyorum hocam. Yani sonuna kadar ilk defa geliyorum, evet.
İlk defa mı? Tamam. Derenin sonu. Gene burada bir çağlayanın olduğu bir bölge. Zaten su düşe düşe burayı hep oymuş. Gergeme'nin evlerde su olmadığı zamanlar sokaklardan geçen sular bu derede toplanır ve aşağı doğru akardı.
Buraya yapmalarının şeyi. Burada çocuklar büyümüş.
İşte üzerimizde gene eski evin duvarı bak. Deriye 100, 0. Çocukluğumuzda biz bu evlerden oturuyor diye falan korkardık yani. De bunu yapan usta nasıl yapmış buralara? 60 senedir gelmediğimiz bir dere, inmediğimiz bir dere ömrümüzün son deminde bize ne gelmek nasip oldu. Artık bundan sonra da biraz zor gibi. Ramazan'ın bir günü öncesi bir cuma günü gene çok güzel bir gün olarak ömrümüz burada geçti.
Telefonu bana versene. Çek.
Vallahi biraz zor ama çıkacağız. Başka yolu yok. Yani ta aşağıya dolanmadansa buradan çıkacağız.
Hocam maşallah var. Dikliği görüyorsunuz. Çok dik. Büyük bir mücadeleyle çıkıyor. Allah razı olsun, vesile oldu. İlk defa bu çalganın sonuna kadar gittim.
Ben bile çekerken zorlanıyorum. Hay maşallah hocam. Çoğu gitti, azı kaldı.
Vallahi en zor yerine gittik diye.
<laughs> Evet. En zoru gitti derken önümüze bir yokuş daha çıktı. Orayı da böyle emekli emekliye çıkıyoruz hocamla.
Eğer bakın ya bu kadar şey olsa çıkamazdık.
Hep tutuyor hocam Allah'tan ki. Müthiş bir manzara var. Evet. Ha. Kayaların üzerindeki evlere daha yakından gel bakıyoruz.
Denemesi de kolay.
Evet. Poz bitecek diye.